Herkese merhabalar çocuklar. Siz Rena Ceferova kanalındasınız ve sizinle Rena Ceferova. Bugün sizinle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Şimdi tabii ki reklam oldu. Bu kendisi oyunun değil. Evet çocuklar, bugün sizinle formasız oyun oynayacağız. Böyle gördüğünüz gibi bir kurt. Biraz yavaş konuşacağım çünkü kardeşim uyuyor. Evet çocuklar, böyle oynuyoruz. Büyümek istiyorum. Ben benim başka bir oyun kanalım da var. Bu kanala niye kattım? Çünkü siz istiyordunuz. Instagram'da bir video bu kanala. Onun için koydum. Evet. Çok kötü bir yerden geçtim. Bilmiyorum niye böyle oldu. Evet. Aslında ben hiç düşünmüyordum oynayacağım bugünleri. Hiç e, formüle etmemiştim. Ama bir şekilde oldu işte. Evet çocuklar, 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 çocuklar. Büyüyoruz. on yedi min olduk. Çok büyük olduk yani çocuklar, bilmiyorum. <gasps> Çocuklar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çocuklar ben şimdi şokta kaldım. Yüreğim dayandı. Çocuklar biz Joker'e üç e, tane toşka yani nokta attı ve e, ben düşündüm ki bitti. Tabii ki yazarsa sizinle birlikte buna bakacağız. Ama çocuklar şimdi de ona yazıyor. <laughs> Bunlar benim numaramı nereden biliyorlar? Hiçbir alakam yok. Selam ben ona, ha ha ha, ben seni öl öldü. Çocuklar bilmiyorum ne olacak yani bu o Joker'inden bitirdik, şimdi onun adına başlıyoruz. Sonra görürsün kim gelecek. Çocuklar selam ben ona, ha ha ha, ben seni öldüreceğim. Çocuklar her bir <laughs> Ben seni öldüreceğim. Ha ha ha. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Ne? Ben senin şimdi yanındayım. Ne demek bu? Nasıl yanımdasın? Çocuklar, bu sesi duydunuz mu? Çocuklar. Çocuklar bu ne? Evde yalnızım çocuklar ve çok korkuyorum. Ses gönderdi. <laughs> Çocuklar duyduğunuza göre benim evimde, benim odamda şeyler saklamış. Çocuklar bu nasıl olabilir? Ben kendi yüzümü gösterebilmediğim için kodları size göstermeden sadece size diyebileceğim. Ben kendi şimdi duracağım ve gidiyorum bulmaya. Ee, evimiz çok küçük değil. Onun için birazcık zor olacak. Ne? Kod bu. Kod bu. Bir tane mi? Bir tane mi? Sen benim evime nasıl girebildin? Kimsin sen? Sen benim evime nasıl girebildin? Kimsin sen? Çocuklar gitmiyor. Ses gitmiyor. Buralarda hiçbir yerde yok. Aradığım yerlerde hiçbir şey de yerde yok. Ben aramayacağım çocuklar çünkü bilmiyorum nerede. Ama bir, bir iki defa bakacağım. Nerede olduğunu.
Bakayım. <gasps> Burada bir tane var. Çocuklar açalım. Hayır sen kendin bul. Çocuklar dört buldum. dört şifresini. Ee, çocuklar kendisi deli olduğuna göre nol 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 on dördü yazmıştı zaten. Ben de e, bir şey yapacağım. Uf, çok korkuyorum çocuklar. Ne? Çocuklar o nasıl duydu? Ben, ben, benim evimde kimse yok. Sen nasıl duydun? Çocuklar. Bu neydi? Bu neydi böyle? Ses geldi. Ah. Ah çocuklar. Çocuklar üstüme. Ah, bu ne? Çocuklar üzerime neyse döküldü. Böyle rakamlar falan döküldü. Çocuklar nerede? <laughs> Çocuklar bu neydi? Çocuklar başımdan aşağı şeyler dökülüyor. Şimdi fotoğraf atacağım ona. Bunlar mı diye. Bakın şimdi ben oraya foto atacağım ve bunlar olduğunu sual vereceğim. Bir dakika çocuklar. Bunlar mı? Çocuklar yok burada başka olduğunu düşünmüyorum. Burada bir tane daha var. Çocuklar böyle bir şey oldu. Sen kimsin?
Çocuklar ses atılamıyor. Bakın böyle şeyler oldu, getirdi bana. Gördüğünüz gibi bir sıfır. Çocuklar bu ne ses?
Hu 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 hu.
Çocuklar. Bu ne ses?
Ben geldim.
Çocuklar. Böyle iki tane.
Bu kodu tapmalısın. Ben sana gönderdim her şeyi.
Çocuklar bilmiyorum. Evden böyle sesler geliyor. Böyle şeyler attı benim kafamdan şöyle. Çocuklar. Gördüğünüz gibi bunları hiç yemeyeceğim. Bu ne? Böyle çocuklar. Çocuklar. <laughs> Çocuklar top kendi kendine gidiyor. Bakın şimdi atacağım. Ve hiç kimse evde yok, geliyor. Git buradan. Git. Gösteremiyorum hiçbir şeyi size. <gasps> Kafama değdi çocuklar. <laughs> Bu nasıl bir şey? Çocuklar burada numaralar var. Bilmiyorum bu nasıl bir şey. Sesleri işitiyor musunuz? Gösteremiyorum size. <gasps> Çocuklar bu da düştü oralara şey. Ah! Çocuklar. <laughs> Ne? Aha! Çocuklar telefona nasıl oluyor? Böyle bir şey gönderdi. Hiçbir şey yok. Aa! Kimsin sen? Nereden geldin? Çocuklar çok korkuyorum.
Ben onu. Ben sen, ben sana dedim ki bu kodu bulsan sen, ben sana yazdım bu kodu. Ho ho ho. Ben sana gönderdim kodu her şeyi.
Bak buldum buldum. nol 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 on dört. Şimdi göndereceğim onu çocuklar. Bana attığı şeyleri de yanlarına koyacağım böyle.
Evet doğru. Benden kurtuldun. Ho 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 ho. Ben gidiyorum.
Çocuklar kurtulduk. Yes. Aa! Son şey attı ve gitti. Çocuklar çok korkuyorum. Herkese bay bay. Neyse olursa sizle yazışacağım. Bay bay.